Teşekkürler.
Hocam hoş geldiniz.
Kusura bakmayın akşam akşam ama ben.
Yok, gayet. Hazır mısın?
Başlayalım mı? Öncelikle bu saatte sizi çok basite alınması gerektiğini düşündüm. Çok komik gelmişti bana başlangıçta ama şimdi haberin içeriğini ve niyetini anladıkça daha çok hakikaten üzüldüm. Ama hani soruşturma başlatıldı, edildi. Haber, bir yerden haber alabilirsiniz. Bunu da güzel bir haber olarak iletebilirsiniz. Ama iyi bir haber olması için bunun çok iyi araştırılması gerektiğini düşünüyorum. Soruşturma nasıl başlatılır, nasıl edilir, herkes hakkında bir suçlama yapılabilir. Öyle basit hani meyve veren ağaç taşlanır gibi cümleler kurmak istemiyorum ama mutlaka haber değeriniz var ki insanlar sizinle ilgili bir haber yapıyor. Ama bu birisi sizin hakkınızda bir şikayette bulunuyor ya da bir mektupta bulunuyor veya hakikaten ismi vardır yoktur bilmiyorum, ayrıntıları öğreniriz. Bununla ilgili savcılık gerekeni yapmıştır ve üzerine görevsizlik muhtemelen belirtmiştir ve rektörlükten muhtemelen bir izin istemiştir veya böyle bir durumun gerekçesini sormuştur ve rektörlük bundan sonra karar verir ve rektörlük uygun görürse savcılık da gereğini yapar ve soruşturma ancak o zaman başlatılır. Beni esas rahatsız eden kısmı 37 kişiden bahsediliyor. Hepsi çok değerli arkadaşlarım olduğunu düşünüyorum ki üniversitenin tüm öğretim görevlileri en az ki bizim kadar değerlidir. Bu insanların ismini kullanıp bunların sanki bunlar hakkında soruşturma açılmış önemli bir haber dayanağı varmış gibi belirtiliyor ve daha da önemlisi bunların başına beni, eşimi ve çocuğumu gösteren fotoğraflar yapıştırılarak bunlarla ilgili sanki bize soruşturma açılmış, onlarla beraber bir önemli bir nitelikli dolandırıcılık ne demekse ben de bunu bilmiyorum. Niteliği, niteliksizi nedir hakikaten bilmiyorum. Bununla ilgili bir haber kaynağı oluşturulması ve bunun okunabilir duruma getirilmesi. Eğer bu habercilikse hakikaten güzel bir haber. İlk sırada hepsini güzelce ben de okudum ve oldukça da üzüldüm. Eğer üzülmeniz için yapılıyorsa hakikaten gerektiği kadar üzüldük. Çok da iyi üzüldük. Ama herhalde bunu hak etmediğimizi düşünüyorum. Bunun tek nedeni herhalde üniversitede bulunmanızdan dolayı oluyor. Bu bahsedilen konu herhalde maddi bir boyuttan dolayı olması gerekiyor ki üniversitede olup da maddi boyutu olmayacak çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Ben şu anda üniversitede olmasam çok rahatlıkla çok daha fazlasını kazanabilecek bir durumdayken birçok önemli, sizler de biliyorsunuz ayrıntılı büyük kısmını. Eğer birçok önemli teklifi reddediyorsanız bir yıldır, 1,5 yıldır, tabii bunları biz bu teklifleri, bu davetleri üniversitede bulunmaktan dolayı hep elde ettiğimizi düşünüyoruz ve üniversiteye borcumuz, memlekete borcumuz olduğunu düşünüyoruz. Her zaman bunları söylüyorum. Ama buna rağmen size bu şekilde çirkin iftiralar getiriliyorsa Ben eğer bu gece bunlara iftira diyorsam biliniz ki eğer gerçekse zaten 6 ay sonra, 1 sene sonra gerçek ortaya çıkacaktır. Eğer öyle bir şey yapılırsa hoca bunu söylemişti ve bunu altına koyarsınız. Bunun gerçek boyutunun olmayacağına eminim hepiniz inanıyorsunuzdur ki ben zaten o konuya hiç girmek istemiyorum. Ama bunun haber boyutu yaratılarak ve bunun elebaşısı gibi bir de başına bizim konularak diğer 37 değerli hocamızla birlikte gereksiz bir şekilde sizleri bu gece buraya çağırmış olmak bile yeterince incitici oluyor. İnsanların bize geçmiş olsun, size güveniyoruz demiş olması o kadar mutluluk verici ama o kadar da incitici. Onu da söyleyeyim. Hakikaten çok üzücü. Sizin hakkınızda böyle yıllardır namusunuzla, şerefinizle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Ama kötü oluyor.
Üzüldüğünüzü hocam.
Evet. Hoş olmuyor.
Geçmiş olsun. Hocam savcıyla görüşme imkanı nasıl?
Hayır, onunla gereği yok çünkü o gerekeni yapacaktır. Eğer hakkınızda böyle bir şey varsa, siz de böyle bir şey yaptıysanız o boyuta girmiyorum. Siz herhangi bir şekilde maddi bir şeyin içine de girmiş olabilirsiniz, insansınız. Ben girmediğimi çok iyi biliyorum. Ama o sizin boyutunuza suçlu, suçsuz o konuya girmiyorum ama böyle bir haber yapılması hakikaten hoş değil. Araştırın, içeriğini bilin. Soruşturma başlatıldı diyorsunuz. Bunu Van'daki, Hakkari'deki insanlar da okuyor ve herkes hakikaten çok seviyor. Her boyutta herkes bize güvendiğini, destek olduğunu söylüyor. Ama ya bizim bu güvendiğimiz, kahraman yaptığımız adam hakikaten üçkağıtçı bir adammış diye söylenecek. Mutlaka herhalde yapmak gerekir. Yapmasanız zaten herhalde suçluluğunuzu kabul edeceksiniz.
Kasıt mı arıyorsunuz hocam?
Yok, bence burada rant peşinde olduğunu düşünüyorum. Yani sizlerin hepiniz habercisiniz. Hiçbiriniz bunun oyununa düşmediğiniz yok. Ama soruşturma başlatıldı deyip bu işte o başlıkların içeriğini biliyorsunuz, çok çirkin ve bir anda imajınızı zedeliyor. Sanki ben film artisti de değilim. Ben herhangi bir şekilde şovmeni de değilim. Asla değilim. Öyle bir şey yaratılmak isteniyorsa asla değilim. İşimizden dolayı çok şükür ki çok iyi işler olduğunu biliyoruz. Yurt dışında çok güzel tepkiler alıyoruz. Yurt içinde çok güzel tepkiler alıyoruz. Tıp alanında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu bizim sadece işimiz. Eğer bir hatası varsa ben mutlaka yapacağım. Arkadaşlarıma, ilgili kişilerle görüştüm. Zaten haber boyutunda konuştuğum kendi şefleri dahi bununla ilgili rahatsız olduklarını bana belirttiler.
Hocam başarılardan dolayı bir kıskançlık şeyi var mı?
Yani.
Ya tabii bakın, burada sadece benimle eğer böyle bir şey varsa bu tabii bahsettiğim gibi burada maddi bir boyut olmasını asla düşünmüyorum. Bu sadece benimle ilgili değil, diğer 37 kişi eğer varsa, 37 denildiği için belki de 47 eğer rakam doğruysa öyle bir şey. Burada çok önemli bir şey var. Mutlaka popüler bir insan var şurada karşınızda. İşte 2 yıldır bir şekilde işinden dolayı veya kendisi şov mu yapıyor, ne yapıyor ama siz bunun tüm ayrıntılarını çok iyi biliyorsunuz.
Yıllardır basın önünde çok gibi görünüyor, çok görünüyor gibi yapıyorsunuz ama en iyi siz bilirsiniz herhalde. Şuradaki kişiler bilir. Eğer 10 kere davet ediliyorsak ancak ikisine üçüne çıkıyoruz ki çok fazla tepki görmeyelim, eskitmeyelim, insanlara karşı hakikaten işimizden dolayı rahatsızlık yaratmayalım diye bunu yaratmaya çalışıyoruz. Ama bilin ki popüler bir insan var ve bu insan üzerinden ancak siz iyi veya kötü haber yapabilirsiniz. İyi haberler doyduğunu düşünüp kötü bir haber yakaladık ve yargısız bir infaz yapıldı. Burada önemli olan bir, ben sadece benim yıpratılmak istendiğimi haberi yapan kişi açısından söylemiyorum. Ama benim adıma bir şikayet varsa bilin ki sadece benim adıma değil 37 kişi üzerinden yapılan bir şey. Bu ne demektir? Bir bireysel olarak bizi yıpratmak isteyecekler. Akdeniz Üniversitesi'nin en öndeki yüzü benim. Dolayısıyla sadece ben değil, ben bir sonuçta bireyim. Yıpransam ne olur? 3 gün sonra unutulurum. Ama eminim Akdeniz Üniversitesi'ni yıpratmak için yapılan bir şey bu. Türkiye'nin parlayan yıldızı durumunda. Sonuçta kimler rahatsız olmuştur? Bunları araştırmak gerekiyor. Eğer bu şikayet veya bu ne bileyim soruşturma açılacaksa, bunlar zaten gerçekse bu söylediklerimin hepsi çöpe gidecek. Siz o zaman gerçekleri yazacaksınız. Ama bilin ki bir insanın kafasında benim alnım açık, böyle bir şey yok. Ben asla suçsuzluk, yani öyle bir şey savunma durumunda zaten değilim. Çok komik. Yani bu olay üzerinden para kazanıp dolandırıcılık yapıp ne demekti ben de onu anlayamadım. Nasıl olacak bilmiyorum. Kanundan dolayı burada ameliyat yapamıyorsunuz. Bilin ki şu eğer 37-40 kişi içerisindeyse sadece kendimi biliyorum. Özel izinli olan, üniversite tarafından, rektör bey tarafından başından beri özel izin verilen ve bununla birlikte hatta devletin, hükümetin en önemli kişileri tarafından bana rica yoluyla gelen mektuplar yoluyla ameliyat yapan kişiyim ben. Ben onun dışında burada zaten ameliyat yetkim olmadığını bilen bir insanım.
Baş.
Geçmiş olsun.
Hocam geçmiş olsun.
Yok hocam,
Ama ben bu kadar
Ne yorulması hocam, çok İyi oldu hocam.
estağfurullah. İyi, iyi, çok iyi oldu. İyi.
Hocam dikensiz gül olmaz. Bu da başarının şeyleri artık.
durduk yerde oturuyor güzel güzel yerinde. İşini gücünü.
İşini yapıyor. Üzülmeyin hocam yani.
Üzülür ya, kim olsa üzülür.
Olsun valla.
Üzülmedim desen o zaman da her şey yani yok dersin yani.
Evet, mutlaka.
Buna üzülmez. Buna üzülmeyeceksin, niye üzüleceksin? O zaman da hani çok duygusuz bilmem ne insanlar bunu düşünüyor.
Doğru ama işte.
Ama yalnız da
Sağ olun. Teşekkür ederiz hepinize tek tek silah.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Hocam geçmiş olsun.
Çok sağ olun İbrahim Bey.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam.